Evet, Ayşe teyzenin çörekleri.
Yani bunun anası bu ne çörek Ayşe teyze diyor.
Ayşe teyze diyor. Türkiye seni Ayşe teyze olarak biliyor.
Hı.
Tabii.
Allah razı olsun. Hepinizden. Bütün Suriyelilerden Allah razı olsun.
Daha küçük oldu.
Arkadaşların seviyorsa gelsin oğlum, ben yaparım bunları. Hadi. Hep gelsinler, ben yaparım.
Ana, ana, şu doğa harikasına baksana. Oo, peynirimizi döküyor. Bunlar ne çöreği anacığım?
Pizza, pizza.
Pizza.
Köy usulü pizza mı?
Evet.
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Çok fıstık. Evet, Ayşe teyzenin çörekleri yine iş başında.
<laughs> Osman İzci iş başında. Fatih doğruyu oradan durmaz gelir.
Ha, doğru, burada şimdi Totan'da.
Şurada Totan'da mı? Oo, benim sesimi duyunca o gelir. Şimdi gelir. Hadi. Fatih çabuk gel.
Of.